Evet, linkleri, video linklerine vesaire falan şu an geçebiliriz arkadaşlar. Şu andan itibaren. Abi bir de şeyi gördüm az önce. Dur onu da izleyelim de meclis konuşması yine Yavuz Ağıralioğlu'nun. <coughs> Onu da bir göz atayım. Halk ekranında paylaşılmış.
Sayın Yavuz Ağıralioğlu. Buyurun Sayın Ağıralioğlu.
Bakalım o ne konuşmuş.
Bütçe finaline gidiyoruz. Bu bütçeden, 2021 yılı bütçesinden siyasi hafızamıza, siyasi
Yavuz Bey, ben ta 300 izlenirken beni bulup avukatı yoluyla bana ulaşmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Hem avukatı hem de İYİ Parti e-spor sorumlusu falandı. Konuk olacaktı. Her şey ayarlanmıştı. Yani programın şeyi bile hazırdı. Tanıtımı, cartı curtu. Sonra bir anda parti içerisinde bir şey oldu. Artık yukarıdan mı bir şey dendi, başka bir şey mi oldu bilmiyorum falan. O araya gitti o görüşme, konuşma. Öyle kaldı yani. Niye bilmiyorum. Aklıma geldi. Şu an çağırsam gelir muhtemelen. Ama ilk Yavuz abi ulaşmıştı yani. Onu hatırlıyorum. Focus 5 lira göndermiş. Yaptığın yayınları severek takip ediyorum. Yaptığın içeriği de destekliyorum. Nacizane bir önerim olacak. Ben iktisat öğrencisiyim. Ekonomistlerden özellikle Özgür Demirtaş gibi önemli bir ismi davet etmeni isterim. Saygılar demiş. Neden olmasın? Yapalım. Özgür Bey'e ulaşmaya çalışalım. Ki ulaşırız da bence. Ama şimdi şöyle, bu aralar aşırı yoğunum. Hele bu konuk işleri falan beni aşırı... Soner hoş geldin yavrum. Aşırı boğuyor. Bu çemberden bir kurtulalım. Ondan sonra inşallah Özgür Bey'e de ulaşalım. Ben geleceğini düşünüyorum. Luniz 10 kişiye abonelik hediye etmiş. Luniz çok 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 teşekkür ederim abi. Eyvallah. Baş tacısın. Çok sağ ol. 10 tane abonelik için teşekkür ederim. Desteğiniz çok değerli. Şimdi bir izleyelim bakalım.
arşive, İYİ Parti'nin verimsiz yatırımlara dikkat çekmek istediği 160 tonluk altın, Sayın Kılıçdaroğlu'nun iddialı çıkışı ve Sayın Süleyman Soylu'nun milletin cebine girmiş paralarla ilgili kalbiyle içine sindire
Şunu söyleyebilirim kendisi için. Tarzını beğeniyorum. Şu konuşma tarzını beğeniyorum. Çünkü kağıttan okumuyor. Çünkü ben önüne kağıt alıp önüne karton alıp oradan ezbere okuyup hiçbir hitabeti olmayan insanları dinlemekten yıldım bir tık.
Bu iyi yani.
Sindire diyebildiği ohlar kaldı. Milletin cebine düşmüş her kuruş için Sayın Süleyman Soylu'nun iliklerinin son zerresine kadar oh olsun deyişine biz de mukabele ediyoruz. Bu memleketin cebine, bu milletin hayrına sebep olacak her kuruş için biz de canı gönülden, canı gönülden bakın biz diyoruz ya, duruşumuzu söylüyoruz, seni sonra özel olarak alkışlayacağım. Alkışlayacağım seni. Duruşumu söylüyorum, mevzuyu söylüyorum, uzatmayın mevzuyu. Ben söylüyorum. Diyorum ki alkışlıyorum. Oh olsun hissiyatınızın hamdolsun tarafını da temsil ediyoruz biz. <coughs> Allah hamdolsun milletin cebine giren her kuruş için. Keşke 18 yıllık iktidarınıza milletin cebine girmiş ve hepinizde coşkuya sebep olmuş bu oh olsun hissiyatınıza keşke şöyle şeyler de demek nasip olsaydı. Keşke siz adalet ve kalkınma diye başladığınız bu memleket millet davasının 18.
Mevzu yoksa
yılında 19. bütçesinde 179 milyar faize para vermiyoruz oh diyebilmek imkanı hissenize düşseydi. Keşke size teveccüh gösterilmiş bu 18 yıl içerisinde partinizin hizmet itibarına, hissesine, memleketin kamu borç stokunu Cumhuriyet tarihi boyunca yapılanı iki katına çıkarmadık oh diyebilmek gibi bir itibar düşebilseydi. Keşke partinin itibarına, keşke EYT'lilerin problemlerini çözdük oh diyebilmek düşebilseydi.
iyi dedi.
Keşke partinizin icraat itibarına seçim meydanlarında verdiğiniz 3600 sözünü tuttuk oh diyebilmek düşseydi. Keşke partinizin iddialarına ve itibarına yolun başlangıcında teslim aldığınız ülkeyi 17. sıralardan aldığımız bu memleketi 10. sıralara getirdik oh diyebilmek nasip olsaydı. Keşke partinizin itibarına işsizlikle teslim aldığımız bu memleketi aşa işe doyurduk. Gençlerin ümidi kalmamış bu memlekette, gençlerin ümidini bu memlekete
Bir minik bölüyorum chatten bir soru cevaplamak için. Chatten biri demiş ki bu mevzu programına sadece muhalefetten mi insan çağırıyorsun? Arkadaşlar hayır, AK Parti'den de davetlerimiz oldu. Rümeysa Hanım katılacak inşallah, İstanbul AK Parti milletvekili. Lakin şöyle bir problem var. Bunu söyleyeyim ki bu yük benim üzerimden kalksın. Garip bir şekilde <coughs> hükümet tarafında olmayan partilerde çok sıcak bakmıyorlar böyle işlere. Niye bilmiyorum. Lakin kimi oluyor cevap vermiyor. Kimi oluyor korkuyor mu çekiniyor mu artık bilmiyorum ki bir canlı yayın ve ben kimseye soruları vermem, buraya konuk olacak. Yani o yüzden böyle şeyler çıkıyor. Sıkıntılar, problemler.
Oh diyebilmek nasip olsaydı. Keşke yoksulluk girdabında aldınız bu memleketi. 18 yıldır 18 milyon yoksula bakıyoruz demek yerine zekat verilmez bir ülke inşa ettik. Artık insanlar zekat verecek insan bulamıyorlar. Oh diyebilmek nasip olsaydı keşke. Keşke partinin hissesine devri iktidarınızın bu kadar uzun sürmesine rağmen yoksulluğun kurumsallaşmadığı bir ülke inşa etmek düşseydi. Ne iş yapıyorsunuz sualine neredeyse yoksulum diye cevap verecek bir meslek kolu inşa edildi. Keşke yoksulluğun rivayetle anıldığı bir ülke inşa etmek oh nidalarınızla buluşsaydı. Keşke içinde mukayese imkanı bulduğumuz ülkeler liginde en düşük enflasyon hamdolsun oh bizim ülkemize nasip oldu demek size düşseydi.
Oh.
Keşke faizin hem inanç olarak hem hassasiyet olarak hem de iktisadi mücadelenizin merkezinde hiç tevessül edilmemesi gereken bir kabahat olarak durduğu bu siyasal iklimde Allah'a hamdolsun devri iktidarımızda faize bir kuruş kaptırmadık diyebilmekten hissenize oh gibi bir nida düşmüş olsaydı. 500 milyar faize para ödendi. 18 yıllık 500 milyar dolar. Bu 500 milyar doların en iftihar ettiğiniz yatırımlarınızdan kaç tane yaptığını çıkarttırdım arkadaşlarıma. Mesela 500 milyar dolar faize 18 yılda para ödemişiz. Bu paraları buraya ödememiş olsaydınız hissenize şöyle şeyler demek düşecekti. Süleyman Soylu Bey'in dediği oh olsuna ne cümleler ilave edecektiniz? Diyecektiniz ki oh faize bir kuruş para vermedik. 22 tane nükleer santral yaptık. Oh 15 tane Kanal İstanbul yaptık. Bak çıkardım burada, hepsi var. Oh diyecektiniz bakın. Böyle diyecektiniz. Eğer faize bu kadar para verilmemiş olsaydı yüzlerce, bunlardan yüzlerce sayabileceğim bir sürü örneği memleketin hizmetiyle buluşturduk. Oh diyecektiniz. Siz bugün
Ha. Aha yayın gitti. Hayır olamaz. Yayın kendine gel. Okey.
kendi coşkunuzun arkasında, kendi sorumluluklarınızı muhalefetin sizin elinizden iktidarı alamamış olmasından kaynaklanan bir yerde kendi avantajınıza dönüştürüp mutlu olmaya çalışıyorsunuz. Biz size sorumluluklarınızı hatırlatıyoruz. Yolun başında hangi hissiyatı taşıdığınızı, yolun sonunda bu hissiyatı kaybettiğiniz için başınıza ne geldiğini hatırlatıyoruz.
Oh! Oh!
Biz bütçede sonuçları konuşuyoruz. İktidara muhalefetiz biz. Sonuçları konuşacağız. Siz sebepleri konuşuyorsunuz. Biz iktidara yetemeyenlerimizi konuşuyoruz. Siz gerekçelerinizi konuşuyorsunuz. Biz size yaşam zorluğu çeken insanlardan bahsediyoruz. Siz bize mukayeselerden bahsediyorsunuz. Geldiğimiz yer şurasıdır.
Bu konuda katılıyorum ya.
Sizin iddialarınızla memleketi huzura kavuşturmak için onca zamandır elinize geçirmiş olduğunuz iktidar nimetlerinden, imkanlarından, memleketinizden istifade edemeyenler adına cümleler kurduk size. Yani siz temennilerinizi, hedeflerinizi, hayallerinizi anlattınız.
Onun sıkıntı değil abi ya, geçer.
Biz hayalleriniz adına ülkede yaşanılanları anlattık size. Bunların ikisinin arasındaki farktır muhalefeti sizin karşınızda kuvvetli yapan. Kuvvetli olduğunuz yerlerdeki coşkunuzu, kuvvetli olduğunuz zamanki hissiyatınızı hepimiz gördük.
Eyvallah abi.
Siyaset arşivine Süleyman Soylu'nun milletin hayrına sebep olmuş o yatırımlarla ilgili cümlesi coşku olarak düştü. Siyaset arşivinde öyle alkışlama coşkusu olan bir fotoğrafınız düştü. Siz de biliyorsunuz, memleketin hayrına sebep oldunuz mu böyle coşku olur. Ama siz bugün 18 yılın içinde 19. bütçesini yaptığınız bu performansınızla milletin coşkuyla alkışladığı bir iktidar değilsiniz artık. Millet artık sizin sayısal olarak çokluğunuzu, siyasi kuvvetinizi biliyor olmasına rağmen çözülememiş problemlerin çözenini aramak derdine düşmüştür. Biz o yüzden kuvvetliyiz. Biz tıpkı sizin
İyi konuşmuş ama enough diye düşünüyorum. Şöyle.